Evet, herkese merhaba. Bugün Sol Prepaint Plus'ta görmüş olduğunuz gibi paslı inşaat demirlerimiz var. Biz biraz önce bu demirlerde uygulamamızı yaptık ürünümüzde. Şimdi sizlerin gözünün önünde burada da uygulama yapacağız. Bu şekilde püskürtüyorum sadece. Siz tabi bakın bu kadar büyük bir projeniz varsa bu projenizde ilaçlama pompalarıyla da uygulama yapabilirsiniz. Ben şimdi yüzeye güzel bir şekilde püskürtüyorum bakın her yerine. Sadece değmesi ürünümün yeterli. Çok fazla sıkmamıza gerek yok. Bir 10-15 dakika bekleyeceğiz. Bunun akabinde güzel bir şekilde su ile durulama yapacağız. Durulamayı yaptıktan sonra ürünümüzün yüzeyde kalma ihtimalini sıfıra düşürdüğümüz gibi inşaat demirimizi de ilk günkü haline getirmiş oluyoruz. Zaten direkt gelir gelmez açtığını siz de görüyorsunuz ürünün. Bakın, bu da önceki hali. Bu da sonraki hali. Evet, umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduysa like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağda solda çıkan numaralardan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize kolaylıklar, iyi çalışmalar.